Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yedinci sınıflar hukuk ve adalet dersi ikinci dönem ikinci yazılı soru örnekleriyle karşınızdayız. Aşağıdaki boşluklara uygun ifadelerle doldurunuzdaki ilk kısmımıza birlikte bakalım. Bireylere devlet tarafından verilen hizmetlerin elektronik ortamda sunulduğu uygulamaya nokta nokta denir ifadesi var. Bakın elektronik ortam diyorsa bunun hemen e-devlet olduğunu unutmayalım. Çünkü her türlü bilgimizi e-devlet üzerinden görüyoruz artık. Bireylerin kendileri ve kamuyla ilgili talep, şikayet ve görüşlerini doğrudan Cumhurbaşkanlığına yazdıkları, cevap alabildikleri uygulamaya CİMER diyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla buraya CİMER yazalım. Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'nin kısaltılmışıdır CİMER. Kamu kurumları ile vatandaşlar arasındaki uyuşmazlıkları çözmede nokta nokta yetkilidir ifadesi var. Evet, kamu, kamu kurumları ile vatandaşın sorununu çözen idare mahkemeleridir arkadaşlar. Buraya idare mahkemesi yazalım. Evet, ki, kira, işçi, işveren, icra, iflas ve miras davalarına hukuk mahkemesi bakar şeklinde bir ifade, zaten bunu karıştırmayın diye özellikle ben önceden yazdım. E, kamu kurumlarıyla vatandaşlar arasındakine idare mahkemesi, kira, işçi, işveren, e, icra, iflas gibi, miras gibi kişisel davalara da hukuk mahkemesinin baktığını e, bir kez daha kıyaslayarak hatırlatmış olduk arkadaşlar. Diğer sorumuza bakıyorum. Kanunlarımıza göre nokta nokta yaşını doldurmamış kişilere çocuk denir ifadesi. Evet, on sekiz yaşını doldurmanız gerekiyor çocukluktan kurtulmak için resmi olarak. Mahkemelerde kişilerin haklarını nokta nokta savunur ifadesi var. Evet, avukatını savunur arkadaşlar. Buraya da avukat yazalım. İyilik, kötülük, doğruluk, yanlışlık gibi konularda, konulardaki değer yargılarından oluşan toplumsal kurallara nokta nokta kuralları denir. Bunun da ismi ahlak kurallarıdır diyelim. Ceza mahkemelerinde sanığın yüklenen suçu işlemediği ya da fiilin suç olmadığı anlaşıldığında mahkemenin verdiği karara ne denir? Yani o suçlu veya gözaltında bulunan kişinin salınması beraat kararıdır arkadaşlar. Buraya da beraat yazalım. İşlendiği bir, işlediği bir suçtan dolayı, evet, işlediği bir suçtan dolayı toplum düzenini bozan suçluyu ve suçlunun eylemini devletin toplum adına yargılamasına ne denir? Bakın devlet toplum adına yargılıyorsa buna kamu davası deniyor arkadaşlar. Buna da dikkat ediyoruz. Buraya da kamu davası yazalım. Diğerini bakıyoruz. Yargının ayrılmaz parçası olan savunmayı temsil eden bir şehirde bulunan avukatların kayıtlı ve bağlı bulundukları meslek kuruluşuna nokta nokta denir ki avukatların, hakimlerin, savcıların vesaire bağımlı olduğu kurumu baro diye ifade edilir. Buraya yazıyoruz.
Çeşitli belge ve sözleşmelere resmiyet kazandırmakla yükümlü kamu görevlisine nokta nokta denir ifadesi var. Evet, bir araba alıp sattınız veya bir ev alıp tarla alıp satıyorsunuz. Bunu resmi olarak size ait olduğunu bildirme, bildiren kişi veya kurumu biz noter diyoruz arkadaşlar. Buraya da noter yazalım. Aşağıdakilerden hangisi kamu kurum ve kuruluşlarıyla kamu kurumunun e, niteliğindeki meslek kuruluşlarının sahip oldukları kayıtlarda yer alan her türlü veridir arkadaşlar? Her türlü veriye biz hukuki belge diyoruz. Dolayısıyla buraya da hukuki belge olarak yazalım ve burayı da böylelikle doldurup geçiyoruz arkadaşlar. Bu kavramlara dikkat edin, sınavlarda mutlaka karşımıza çıkıyor. Belki de birebir aynısı çıkacak. Çünkü konular aynı arkadaşlar. Evet, çoktan seçmeli sorulardayız. Birinci sorumuzda bir hukuk devletinde özelliklerinden hangisi ya da hangileri görülür? Herkes kanun önünde eşittir. Doğru. Kurallar herkese eşit uygulanır. Doğru. Suç ve cezanın tanımı kanunlarda belirtilmiştir. Doğru. E, o zaman görüyoruz hepsi doğruysa cevabımız Denizli seçeneği. Bir sorunla karşılaştığımızda ya da anlaşmazlığa düştüğümüzde hangisini yapmamız doğru olmaz? Anlaşmaya çalışmak doğrudur. Sorunu anlamaya çalışmak doğrudur. Diyalog kurmak doğrudur ama kavga etmek doğru bir davranış değil arkadaşlar. Sonu çok kötü şeylere doğru gidebilir. Sağ tarafa geçelim ekranı oynatmadan. Kişinin suç işlediği mahkeme kararı ile tespit edilinceye kadar kişi suçsuz sayılır. Bu duruma ne denir ifadesi? Masum sayılma hakkı, tanıklık etme değil, adli ceza değil, hukuki yaptırım değil. Evet, masum sayılma hakkı olarak ifade edilir. Bu hukuki bir terim olarak. Onun için cevabımızı da bu şekilde işaretleyelim ve geçelim yine altıncı soruyla devam edelim arkadaşlar. Evet, bir görselimiz var, bir şemsiye var. Şurada bir devlet yazıyor görüyorsunuz. Yukarıdaki karikatür neyi vurgulamaktadır? Herkesin devlet koruması altında olduğudur. Her şeye karşı koruyor şemsiyesi görüyorsunuz. Kişilere verilen eğitim hakkı değil, kişilerin istedikleri, istediklerini yapabilmeleri değil, kişilerin kurallara uymamasını zaten hiç değil. Dolayısıyla herkesin kamu koruması altında, devlet koruması altında olduğunu gösteren bir mizahi karikatür. Onun için cevabımız Adana seçeneği arkadaşlar bu soruda. Sol tarafa geçelim buradaki üçüncü soruyu unutmadan. Yukarıda yasalarla ilgili olarak hangisinin önemi vurgulanmaktadır? Yasalara uyulmadığı zaman devlet vatandaşlara karşı görevini yerine getiremez. Ülkenin güvenliği tehlikeye girer. Toplumsal dayanışma ve iş bölümü bozulur. İş ilişkileri, aile ilişkileri aksar, bireyler topluma uyum sağlayamaz olur. Yukarıda yasalarla ilgili olarak hangisinin önemi vurgulanmaktadır ifadesi zamanla değişebileceğiyle ilgili bir açıklama yok. Toplumsal düzeni sağlıyor. Evet, toplumsal düzeni sağlıyor. Buradaki e, bahsedilen yasaların uymadığında toplumun ne hale geleceğinden bahsediyor. Dolayısıyla o yasanın toplumu düzenlediğini anlıyoruz. Onun için cevap B seçeneği gibi görünüyor. Diğerine bakalım. Mahkemelerce uygulandığının değil, meclis tarafından çıkarıldığının bu hiç değil. Parçayla alakası yok ama toplumsal düzeni sağladığı gayet açık. Cevabımız Bursa seçeneği arkadaşlar bu soruda. Evet, kanunun suç saydığı eylem ve davranışlara uygulanacak hukuki duruma ne denir ifadesi var. Evet, kanuna suç saydığı eylem ve davranışlara verilecek karşılık haliyle ceza vermedir. Ödül verme değil, alay etme, toplumdan dışlama değil. Kanun size bir yaptırım uyguluyorsa bu ceza vermedir. Onun için cevabımız Adana seçeneği arkadaşlar bu soruda. Sağ taraftaki yedideyiz. Toplumsal hayatı düzenleyen aşağıdaki kurallardan hangisine uyulmaması durumunda devlet devreye girer? Evet, devletin devreye girdiği yerde arkadaşlar hukuk kuralları geçerlidir. Dolayısıyla din kuralları değil, ahlak kuralları değil, örf adetler değil, hukuk kurallarıdır, yazılı kurallar. Onun için cevap Bursa. Aşağıdakilerden hangisi toplumsal hayatı düzenleyen kuralların ortaya çıkmasında etkili olmamıştır? Evet, buradaki zayıfların güçlü olanlara karşı korunma ihtiyacı, bu ortaya çıkanlardan biri. Tiyatro ne alakası var? Bunu geçtim. Toplumsal ilişkilerin sağlıklı yürütülmesi zorunluluğu, toplumda iş bölümü ve dayanışma gibi zorunlulukların olması toplumsal hayatı düzenleyen kuralların da ortaya çıkmasına sebep oldu. Dolayısıyla buradaki tiyatro şıkkı hiç alakası olmayan bir seçenek. Onun için cevabımız B seçeneği arkadaşlar bu soruda. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Evet, maddeli bir soru olduğunu görüyorum. Maddeli soruda bakalım ne diyor? Türk toplumunun günlük yaşantısında uymaya çalıştığı, büyüklerinin ellerini öpmek, yemek yerken ağzını şapırdatmamak, karşılaştığı kişilere selam vermek gibi davranışları toplum e, ilişkilerini düzenleyen kurallardan hangisiyle ilgilidir ifadesi var ki bu direkt arkadaşlar hukuk kuralları değil, din kuralları anayasada zaten geçmez. Bu örf ve adetlerimizi anlatan kurallar. Onun için cevap C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi dini kurallardandır? Oruç tutmak dinimizin emri. Eğitim görmek, esnerken ağzını kapatmak, yaşlıların elini öpmek, bunlar örf adet dedik. Ama oruç tutmak dini bir emirdir. Dolayısıyla cevabımız Adana seçeneği bu soruda arkadaşlar. Sağ tarafa geçelim. Oradaki soruları da unutmayalım. Çocuk ihmali çocuğa bakmakla yükümlü kimseler tarafından çocuğun temel gereksinimlerinin karşılanmamasıdır. Evet, yiyecek olur, giyecek olur veya değişik ihmaller söz konusu, hepsi aklımıza geliyor. Verilen bilgiden hareketle çocuk ihmalinin sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Evet, ihmal edilen çocuklar arkadaşlar biliyorsunuz ki güvensizlik içindedirler. Sağlık problemleri vardır, hastaneye götürülmez. Gerekirse kendi kendine iyileşir şeklinde yaklaşanlar var. İçe kapanma bunlardan soruncu sonuçlarından biri, psikolojik sonuçlarından. Ders başarının artması diye bir şey değil, tam tersine azalmasıdır. Aşağı doğru inmesi. Onun için cevabımız <clears throat> D seçeneği arkadaşlar bu soruda. on dörtteyiz.
Adalet işlerinin yürütülmesi için gerekli hukuki, mali ve idari koşulları sağlamakla görevli kurum aşağıdakilerden hangisidir ifadesi, bunu Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu değil, Adalet Bakanlığı'dır en yüksek kurul. Dolayısıyla bakanlık nezdinde Adalet Bakanlığı, avukatlar, hakimler, savcılar da bunların düzeni ve çalışması için kurulu bakan. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği arkadaşlar yine on dördüncü sorumuzda. Evet, bir görselli sorumuz var. Sol tarafta on birdeyiz. Furkan Bey çocuklara bağırmak yerine aşağıdakilerden hangisini yapmalıydı? Mahallemizdeki iki çocuğun tartıştıklarını gördüm. İkisini de azarlayarak evlerine gönderdim. Daha sonra da ailelerine şikayet ettim. Çocuklarına dikkat etmeleri konusunda onları uyardım. Furkan Bey bağırmak yerine aşağıdakilerden hangisini yapmalıydı? Çocuklarla konuşup onlardan sorunun nedenini öğrenmeliydi. Çocukları ailelerine şikayet etmeliydi. Zaten etmiş. Çocukların öğretmenlerini aramalıydı. Çocukları kendi hallerine bırakmalıydı. Arkadaşlar ilk önce karşılıklarını alıp ya buradaki tartışmanın, kavganın nedenini öğrenip çözmeye çalışmalıydı. Bağırıp çağırarak o ço- sorunu çözemezsiniz. E siz bağırıp çağırdıktan sonra çocuklar biraz sonra gidip başka bir yerde kavga edecek. Çünkü sorun çözülmemiş henüz. Aşağıdakilerden hangisi günümüzde haklarımızı uluslararası güvence altına alan belgelerden birisi değildir? Evet, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi. Arkadaşlar buna dikkat edin. Bu bunlardan biri. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi aynı şekilde bunlardan biri. Çocuk haklarına dair sözleşme bunlardan biri. Ama Tanzimat Fermanı ta ikinci Mahmut zamanında, dolayısıyla bu çok eskiye giden bir şey. Günümüzde geçerliliğini koruyan bir çocuk güvencesi, çocuk hakları güvencesi değil. Dolayısıyla cevabımız Denizli seçeneği arkadaşlar, gayet açık bu soru için. Evet, on ikinci sorudayım. Aşağıda verilenlerden hangisi şiddete maruz kalındığında başvurulacak başlıca yerlerden biri değildir ifadesi var. Evet, polis ve jandarma bunlardan biri mi arkadaşlar? Kesinlikle evet. Cumhuriyet Savcılığı evet. Valilik, kaymakamlık evet ama sosyal medyada şiddete maruz kalındığında başvuracağımız bir yer yok. Sizin e, derdinize kim çare olacak sosyal medyada? Hiç kimse. Orası orası bir eğlence merkezi, e, herhangi bir hak arama merkezi değil. Onun için cevap Ceyhan arkadaşlar. Anlaşmazlığa düşen kişilerin bağımsız ve tarafsız üçüncü bir kişinin desteğiyle sorun üzerinde görüşüp alternatif çözüm önerileri geliştirerek anlaşmazlığın sonlandırılması, bak önemli olan bu. Anlaşmazlığın sonlandırılmasına, uygulamasına ne denilmektedir? Evet, üçüncü bir kişi vasıtasıyla iki kişinin arasındaki sorunu çözme durumu arkadaşlar ara buluculuktur. Üçüncü kişinin ara bulması, her iki tarafı da eşit bir şekilde dinleyip bir orta yolun bulunmasıdır. Müzakere davacı olma, makul olma değil. Müzakere zaten iki kişi arasında karşılıklı yapılır ama burada üçüncü kişiden bahsediyoruz. Onun için üçüncü kişi varsa bu ara buluculuktur. Onun için cevabımız Adana seçeneği bu soruda.
Kaçakçılık, adam yaralama, hırsızlık, tehdit gibi suçlara hangi mahkeme bakar ifadesi arkadaşlar bu il ve ilçelerde bulunan asliye ceza mahkemeleridir. Bu idare mahkemeleri, hukuk mahkemeleri, bunlar zaten ünitenin başında söylemiştik. Biz idare mahkemeleri biliyorsunuz ki kamu kurumlarıyla vatandaşlar arasında, hukuk mahkemeleri de yine kişisel sıkıntılar arasında ilgileniyor ama burada adam yaralama, kaçakçılık, adi suçları asliye ceza mahkemeleri karar verir, e, sonuca bağlar. Onun için cevabımızı Bursa seçeneği olduğunda hatırlatalım arkadaşlar ve geçelim diğer sayfamıza. Evet, videomuzun son dört sorusu diyoruz bu sayfa için. Aşağıdakilerden, aşağıdakilerden verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Çocuklar arasında ırk, renk, cinsiyet ve dil ayrımı gözetilmez. Doğru. Çocukların yeterli beslenme, barınma, dinleme ve tıbbi yani sağlık bakım hakkı vardır. Doğru. Çocukların sevgi, saygı, koruma ve anlayış görme hakkı vardır. Doğru. Her çocuğun yeteri kadar oynama hakkı yoktur diyemeyiz. Çocuk eşittir oyun. Tabii ki oynama hakkı var. Onun için cevabımız Denizli. Aşağıdakilerden hangisi yüksek mahkemelerden birisi değildir arkadaşlar? Soru köküne dikkat. Anayasa Mahkemesi yüksek bir mahkemedir. Uyuşmazlık mahkemeleri yüksek bir mahkemedir. Yargıtay aynı şekilde anlaşmazlıkların bir üst mahkeme taşındığı mahkemelerdir ama Sayıştay devletin özellikle mali politikalarını sayan demek, sayma, kontrol eden demek. Saymaktan aklınıza gelsin, para sayan bir kuruluş, ekonomik e, düzenleme ve takip için e, var olan bir kurum. Dolayısıyla Sayıştay bizden istenen cevap. Çünkü herhangi bir mahkemelik durumu yok. Bunun işi ekonomiyi takip etmek. Dolayısıyla cevap Denizli. Evet, sağdaki iki sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi ilk derece mahkemelerinden biri değildir arkadaşlar? Değildir'e dikkat edin. Ceza mahkemeleri e, birinci derecede, ilk derece mahkemelerden, hukuk mahkemeleri birinci dereceden, idare mahkemeleri aynı şekilde birinci dereceden ama bölge adliye mahkemesi, bakın bölgeye taşındı olay, bu ikinci derece mahkemelerdendir. Onun için buna dikkat ediyoruz. Cevabımız onun için Denizli seçeneği arkadaşlar burada. Videomuzun son sorusundayız. Bir gazetecinin gizlice bir ünlünün fotoğrafını çekmesi nokta nokta hakkını ihlaline örnektir. Burada boşluğa ne gelir arkadaşlar? Kişi dokunulmazlığı, özel hayatın gizliliği, eğitim hakkı, konut dokunu. Eğitim ve konutla zaten işimiz yok. Kişi dokunulmazlığı, özel hayatının gizliliği mi? Tabii ki gizlice fotoğraf çekildiği için özel hayatın gizliliğine girer. Onun için cevabımız C seçeneği diyelim. Ve bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Diğer derslerimizin videosunda Özel Öğretmen YouTube kanalımızda ücretsiz abone olup izleyebilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da lütfen eksik etmeyin. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.